Fizikçiler olarak uzayda akıllı yaşam belirtileri olup olmadığını sıkça merak ederiz. Eğer varsa bu medeniyetler ne kadar gelişmiş olabilir? Bu yüzden bu uzaylı medeniyetleri enerji tüketimine dayalı olarak kategorize ediyoruz. Birinci tip gezegensel olurdu. Hava durumunu kontrol ederler. Gezegenin enerjisine sahip oldukları için her şeyi gezegensel düzeyde kontrol ederler. İkinci tür, tip 2, yıldız uygarlığı. Bir tip 2 medeniyeti, gezegenlerinin enerjisini tüketmiş durumda ve güneşlerini kullanıyorlar. Temel olarak makinelerini güçlendirmek için güneşlerinden enerji alıyorlar. Star Trek'teki federasyon gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü tür galaktik seviye. Onlar galaktik uzayda dolaşıyorlar, kara deliklerle oynuyorlar. Star Wars, İmparatorun Dönüşü'ndeki imparatorluk gibi düşünebilirsiniz. Ve işte soru şu, biz neyiz? Biz sıfırıncı tipiz. Enerjimizi ölü bitkilerden, petrolden ve kömürden alıyoruz. Bu ölçekte bile varlık gösteremiyoruz. Planetaryen enerjiyi henüz elde edemedik. Ancak evrenler arasında seyahat etmek, bir kara delik içine girmek, ışık hızını aşmak için ne gerekebilir? Üçüncü tip enerjiye ulaşmanız gerekecek. Buna Planck enerjisi denir. Planck enerjisi, bir kara delik enerjisi, büyük patlama enerjisidir. Evrendeki en büyük enerjidir. Peki, evrenler arası seyahat edebilmek için Planck enerjisine ulaşmamız ne kadar sürecek? Cüzi bir hesaplama bizden yaklaşık 100.000 yıl daha ileride olmamız gerektiğini gösteriyor. Bir sonraki soru şu. Eğer bir tür 3 veya tür 2 medeniyetle karşılaşırsak onları nasıl tanırız? Diyelim ki gökyüzünü taradık ve bir tür 2 veya 3 medeniyetin kanıtlarını gördük. Nasıl anlarız? Evet, baktık. Tip 2 medeniyetleri aradık çünkü tip 2 medeniyetler ölçebileceğimiz belirgin bir enerji, karakteristik bir siyah cisim radyasyonu yayar. Şimdiye kadar hiçbirini bulamadık. Şimdi, bu medeniyetlerin var olmadığı anlamına gelmez. Sadece cihazlarımız o kadar ilkel ki henüz onların varlığını kesin olarak gösterebilmiş değiliz. Ancak eğer ışık hızından daha hızlı gidebiliyorlarsa, o zaman olasıdır ki solucan deliği enerjisine sahip olabilirler. Ve o noktada tür 3 olabilirlerdi. Evrenler yaratmak veya evrenler arasında hareket etmek için Planck enerjisine sahip olacaklardı. Ayrıca uzaydaki zeka konuşurken onların zekalarının bizimkinden oldukça farklı olabileceği fikrine açık olmalıyız. Dolayısıyla soru şu, birden fazla zeka türü olabileceği gerçeği göz önüne alındığında gerçek zekayı nasıl anlarız?
Şöyle bir örnek vereyim. Bir yüzme havuzundayken yunuslarla birlikteydim. Sensörler yunusların çıkardığı çığlıkları ve cıvıltıları yakaladı ve sonra bunları bir bilgisayardan geçirdiler. Bingo! Evet, onlar zekiler. Evet, cıvıltılarında bir desen, düzenlilik var. Ve böylece bilgisayarlar aracılığıyla zekayı sıralamak mümkün. Şimdi dış uzayda da bunu yapacağız. Dış uzayda çok sayıda çöp ve gereksiz bilgi var. Orada çok sayıda anlamsız şey var ve çoğunun patlayan yıldızlar, özel bir önemi olmayan rastgele olaylar olduğunu düşünüyoruz. Ama belki de kuantum bilgisayarı kullanarak dış uzaydan gelen veri dağlarını gözden geçirip zeka işaretlerini bulabiliriz. Tarih boyunca fizikçilere uçan daireler, UFO'lar ve uzaylı medeniyetler hakkında sorulduğunda sadece "vay, dün gece gökyüzünde bir şeyler gördüm" demekle yetinemezsiniz. Belki gördünüz, belki görmediniz. Veriye ihtiyacınız var. Bu görüşlerin yaklaşık %90'ı doğal fenomenlerle, hava anomalileriyle veya hava balonlarıyla açıklanabilir. Ama bunların %10'u bilinen mühendislik kanunlarını alt üst etmeye meyilli gibi görünüyor. Dolayısıyla bunlara çok dikkatlice bakmamız gerekiyor. Son zamanlara kadar çok az veri toplandı. Ve biz fizikçiler bu şeylerin ne olduğu hakkında objektif açıklamalar yapabilmek için veriye ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi bu şeylerin uzaylı olmadıklarını kanıtlamak ordunun sorumluluğunda ve bu büyük bir değişim. Şimdi farkındayız ki bu nesneler Mach 20'ye kadar seyahat edebilir. Yani sesin 20 katı hızında. Ve inanması güç olsa da su altında bile uçabilirler. Su altında, havada, dış uzaya doğru ve zikzak çizerler. Roket gemisi içindeki santrifüj kuvvetini hesaplarsanız, bu nesnelerin zikzak çizmesiyle herhangi bir canlı şeyin ezileceğini fark edersiniz, ne olurlarsa olsunlar. Yani başka bir deyişle, gezegen dünyada şu anda başarabildiğimiz her şeyin ötesinde yeni bir mühendislik yasasından bahsediyoruz. Bu bir optik yanılsama mı yoksa uzaylı mı? Veriyi analiz etmeden bilemeyiz. Şimdi veriye sahibiz. Ve şimdi fizikçiler kare kare bakıyorlar ve belki de bu nesnelerin nereden geldiği konusunda bir sonuca varıyorlar.